Resmen bak. Bu kadar kolay. Hiçbir fiziksel müdahalede bulunmadık.
Ben herkese
Hiçbir merhaba. Bugün Dncol Paint C H'yi görmüş olduğunuz gibi bu duvarların üstünde deneyeceğiz. Şimdi e, abim sürmeye başladı bile. Eline sağlık olsun. Ustamız sürüyor gördüğünüz gibi. Bir önceki videomuzda duvarlarımız bu şekilde tırtıklıydı. Hani aklınızda bir soru işareti kalmasın. Acaba bu tırtıklı olmayan yerde sökme işlemi yapmaz mı? Bir daha beni alçı yapmaya zorlar mı? Böyle bir şeyin kesinlikle zorunluluğu yok. Çok rahat bir şekilde iç cephe duvarlarınızda bulunan silikonlu, su bazlı, işte plastik, e, aklınıza hangi tür boya geliyorsa hepsinde kullanabilirsiniz bu ürünü gönül rahatlığıyla. Daha sonradan yapacağınız boyaya e, ve diğer işlemlere kesinlikle bir zarar vermez. Şimdi bakın e, yüzeye sürdük biz. Birazcık bekleyeceğiz. Zaten gelen yerle gelmeyen yer şöyle parladığından uzaktan belli oluyor. Siz de gördünüz zaten. Ben şimdi size göstereceğim boya ne durumda bakın. Ben buraya kazıdığımda herhangi bir şey çıkmıyor. Görüyorsunuz. Bakın yapıyorum. Ama birazdan görmüş olduğunuz gibi bakın başladı zaten buradan kabartmaya boyayı. Birazdan buraları sökeceğiz. Bakın buraları söktü bile şu an. Kabarttı. Birazcık bekleyelim ama ürünün çalışmasına fırsat sunalım. Ardından videomuza devam edelim. Bir beş dakika sizden izin istiyorum. Şimdi beş dakika bile olmadı değil mi ee, abi? beş dakika olmadı. Bakın şimdi elimize bir spatulamız var. Keşke hiç videoyu durdurmasaydım yani size öyle söyleyeyim. Durdurmasam daha net bir sonuç alabilirdik. Bakın görüyorsunuz. Duvarda bulunan boyayı çıkartmak bu kadar kolay. Tabii daha geniş bir bakın nasıl kabarttı. Görüyor musunuz? Bakın ben şöyle geçeyim. Kendiliğinden aşağıya dökülüyor. Etki bulunmak. Zaten en büyük denetçimiz burada, ustamız. Kendisi de görüyor. Bu kadar kolay. Görüyorsunuz. Ne kadar kolay bir şekilde çıktı. Bu boyayı kapatmak çok zor. Bakın. Ne kadar, kaç dakikada yaptık burayı? Yani yaklaşık bir metrekare kadar yer yaptık şu anda. Çok kolay. İnsanlar bunu sökmek için üç kişi sekiz gün çalışmışlar. Yani bir dairede yirmi dört yirmi beş yemye. Bu da bugün bir e, yemyenin üç yüz dört yüz lira olduğunu düşündüğünüzde üç yüz lira mı abi yemye? Ne kadar şu anda?
dört yüz lira mı? dört yüz lira bugün bir yemye var. dokuz bin lira, on bin lira artı zaman kaybı artı e, yorgunluk.
Şu, şunu bir Tamam git.
Şimdi biz bir tane daha video çekeceğiz. Bunu da paylaşacağım size. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürünlerimizle ilgili detaylı bilgi iletişim numaramızdan alabilirsiniz. Bakın söktüğü boyalar burada. Görüyorsunuz. Dncol Paint C H. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve e, videomuza like atmayı unutmayın. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyorum.